Poligun Atış Kulübü'nden tekrardan herkese merhaba. Akademi serimizde yine bir efsane silahla karşınızdayız. Bu silahın adı yine her Türk askerinin bildiği MG3. MG3 resmi adıyla Rheinmetall MG3. Üretim yeri tabii ki isminden de anlaşılacağı gibi Almanya. 7.62x51 mühimmat kullanan mayonlu besleme ile çalışan bir ağır makinalı piyade silahıydı. Ağır makinalı sınıfı şu şekilde oluyor. Bazı silahlar eğer destek ihtiyacı olmadan kullanabiliyorsa makinalı tüfek, makinalı silah, ama eğer bir sehpa ve çatal ayak gibi desteğe ihtiyaç duyarsa adı ağır makinalı silah olarak ayrılıyordu. MG3 de bunlardan biriydi. MG3'ün türediği MG42 tutukluk sebepleri ve besleme sorunları sebebiyle askerleri çok fazla yarı yolda bırakıyordu ve bunun üzerine MG3 tasarlandı. MG3'ün ekstra aksesuarlara da sahipti. Bunun yanında üzerinde hazır şekilde monte edilmiş çatal ayak ve ekstra MG3 için tasarlanmış bir sehpa. Sehpanın yanında periskop adı verilen bir mesafe ölçerli dürbün ve tabii ki bunun yanında ikinci bir asker ihtiyaç vardı. Çünkü MG3'ün namlusu 500 atımda bir değişmek zorundaydı. Aşırı ısındığı için ve tutukluğa çok fazla sebep verdiği için her zaman ağır makinalı silah kullanan askerin yanında ekstradan bir de namlu değişimi ya da mermi takviyesi yapması için mutlaka bir askere ihtiyaç vardı. Silahın toplam uzunluğu 122 santim, ağırlığı ise yaklaşık 14 kilo olduğundan genellikle bu belli noktalarda karşıdan gelen kalabalık asker mangalarını püskürtmek için kullanılması için sabitlenerek kullanılırdı. Ya da çoğu araçların arka dorselerine ya da üzerinde ekstra eklenmiş silah monte edilen bölümleri eklenerek özellikle tanklarda her zaman bir MG42 ya da MG3 vardı ve azami menzili 4000 metre olan çok güçlü bir makinalı silahtı bu. Ama bu mesafe sizde çok etkili gelmesin çünkü bunun etki edebileceği, tesir edebileceği mesafe en fazla 1200 metreydi. Çünkü gitgide mermi bir yerden sonra hava ve diğer koşullara bağlı olarak etkisini kaybederek yavaşlıyordu. Türkiye ve adını vermeyeceğimiz terör örgütleriyle ilgili çatışmalarda bu silah hala oldukça etkili bir şekilde kullanılmaktadır. Ordumuzda bu silahın çok güzel bir adı vardır. Adı Kara Yılan. Bizim askerlerimiz tarafından bu lakap takıldı. Çünkü yapısı tamamen siyah ve mat bir kaplama ile kamufle edilmiş ve uzun mesafede çok etkili olması sebebiyle adını askerlerimiz Kara Yılan olarak koymuştur. Nişangah sistemine gelirsek üzerinde mesafe ayarlayabileceğiniz bir geze sahiptir. Alev gizleyen şöyle hassasiyeti çok önemli bu silahta çünkü üzerindeki alev gizleyen diğer silahlara göre çok farklı bir koni şeklinde yapılmıştır. Ve bunun montesi çok fazla önem arz ediyor. Çünkü eğer çok gevşek bırakırsanız alev gizleyen kendini öne salıp mermi çıkışını engelleyebilir, kullanıcıya zarar verebilir, ortaya çıkaracağı kıvılcım yerinizi belli edebilir. O yüzden çok hassas bir alev gizleyen kullanılmıştır. Namlu değişimi, namlu üzerinde kundağın hemen yanında bir Kol sayesinde yandan kullanıcı kapağı vurarak çok şekilde namluyu çıkarıp yanındaki yardımcısı namluyu çok hızlı bir şekilde tekrar taktığında kullanmaya devam edebilir. Ama dediğimiz gibi 500 mermide bir maalesef namlusu değişmek zorunda çünkü çok fazla ısınıyor. MG3 evet çok etkili bir silah. Hala kullanılmaya devam ediliyor. Tercih de ediliyor ama maalesef tutukluk yapmaya çok müsait bir silah. Ama etkisi, gücü, menzili bu tutukluk hatasını birazcık egale edebiliyor. MG42 ile MG3'ün arasında sadece tek bir fark vardı. Mühimmat. Şu anki MG3 7.62-51 NATO mermisi, MG42 ise 7.62x57 mermi kullanıyordu. Tabii bu ekstradan bir mermi üretimine sebep oldu mu? Hayır. Çünkü zaten AK-47 gibi silahlar için 7.62 üretildiğinden MG3 için ekstra bir mühimmat tasarımı ya da üretimi ihtiyaç olmadı. Poligun Atış Kulübü'nün akademi serisinde bu bölümde yine çok tanınan bir silahı MG3'ü anlattık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, hakkında bilgi almak istediğiniz başka silahlar varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.